Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bir yıl yoktum, o yüzden sonradan devam etmeye karar verdim. Bugün Gartic nokta i o oynuyoruz. Gartic nokta i o, Gartic nokta i o nasıl okunuyor ya? Her neyse.
Ya.
Gartic
Tamam, anladık. Ee, bugün Emre var, Haktan var, Uğur var ve ben varım. Haktan'ın yanında Arda var. Onun bir arkadaşı, ben tanıyorum onu.
Evet, birlik olacağız.
Birlik olacaklar işte. Her neyse. Ee, o zaman videoya geçelim.
Zombie Apocalypse.
Evet, başlattım.
Evet, başlayalım.
Arda da konuşsun azıcık.
Aa. Bir dakika.
Evet. Bu ne oğlum?
Hoş geldiniz bu arada gençler.
Hoş
Hoş bulduk
Hoş bulduk.
bulduk.
kardeşim. Bu ne?
Abi bunu anlayın lütfen ya. Çok sıkıntılı çizdim ama.
O ne?
Bir dakika bekle.
<laughs> O, o ne?
O ne?
Alakası.
Bir dakika dur dur dur.
Bence çok alakasız bir şey çizdin ha.
Hayır hayır yapacağım.
Ağaç, ağaç değil mi? Ay, ağaç olamaz.
Şu el tamam mı?
El.
O mu?
<laughs>
Yok yok yazıldı.
O çizdiğin şey ne o zaman? <laughs>
Oğlum o ne?
Bu ne?
Elin içinden yumruk, yumruğun içinden.
Yumruk.
Eli bir şey
<laughs>
Yumruk.
tutuyor.
Yumruk yumruğun içinden de ok çıkıyor.
Bak bu bir bu bir alet. Bu bir alet, tamam mı?
Aa, bari hint ver ya. Bu ne?
Hint ver hint. Halo.
Al.
A.
Bilin artık. Bu ne abi, bu ne? Bu ne?
Ne o?
Bardak.
Bardak.
Ağla başlıyor.
Baya kapaklı bir bardak. Gerçekten mükemmel.
Oğlum bir şey musluk edin lan. Matara.
Ya bilin şunu, manyak
Bu ne oğlum?
Ağla başlıyor.
mısınız? Evet arkadaşlar, bilemedi, bilemediler.
Neydi bu?
Açmaktı. Açmak, açmak.
Açmak mı?
Ben açacak yazdım ya.
Açmak. Hakikaten
Ya nasıl
Bu
son anda açacak yazmış ya.
bilemez?
abi ben bunu çizemem. Ben bunu skipliyorum.
Skiple o zaman.
İstiyorsan yap.
Nasıl bilemediniz? Hayretler içindeyim. O kadar el çizdim.
Oğlum elin içinden ya.
Kurye geldi ya.
Allah aşkına elin içinden sanki.
<laughs> Baya
Oğlum bu ne?
yumruk. <laughs>
Gel bir de çiz bunu şimdi.
<laughs>
Bazen ben de öyle diyorum. Ama bunu yaparım.
Şey çizelim.
Ee, abi şunu da, diğerini nasıl çizeceğim? Ha.
Önemli. Daha.
Yes be! İşte bu be.
Ne? Eren? Nasıl? Anlamadım.
<laughs>
Bu ne ya? Abi o nasıl çiziliyor ki?
Nokta koy. Sarı sarı böyle.
Ha dur.
Arı çizdi ya.
<laughs>
Yes be, bildim. Mükemmel.
Ben de yaptım.
Bu ne?
Hapşı.
Ne?
Mantıklı.
Hapş, hapş, hapş. Bilin artık
Yalnız hupşu olmuş.
Bu ne oğlum?
çizemem artık ya.
Bu ne oğlum?
Haktan, haktan nokta nokta koy çiçeğin üstüne sarı sarı.
Asarı ya. Abi Eren çizseydi var ya kesin bilirdik ha.
Yalnız çok iyi. <laughs>
Kondu evet. Ee, arı, sinek kondu, arı kondu.
Ya bilin şunu lütfen.
Anladım abi. Polen.
Polen ne ya? Polen ne?
Polen.
Ben Polen diye hayatımda ilk defa bir şey değil.
Ben nasıl bildim ya? M X, M X'in X.
Al Emre
Bayağı iyi.
X, Emre X'in X.
Ben bunu skipliyorum abim.
Neydi?
D J ne?
D J.
D J.
Aslında çok güzel çizilirdi.
D J, aa D J var ya güzel olur.
Au.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Ben hemen iki dakikaya geliyorum.
Buldum. Ben buldum. Hop, hop yazmıyormuşum. Ya. Aha.
Basit bir şey.
Aa, dur. Yok. Ama adamla ilgisi var.
Bak.
Burası ne abi? Abi işte yol arası, asfalt.
Şu ne?
Tamam yazdım.
Bunlar ne?
Böyle mi? Abi tamam.
Bir dakika dur dur.
Beyler geldim.
Doğru kulaklarımızı sağır ediyordu.
Abi yaya geçidi değil mi bu?
Tamam. Ee, bak. Ya bilin şunu abi ya.
Abi bu ne?
Ne abi?
Oğlum işte benim dediğimi yazsana be.
Info verdim. Şey, hint verdim.
Vane. Vane.
Var mı? Yok artık. Abi hint ver ya hint. Va Abi hint ver çabuk.
Ya yürümeyi nasıl bilemediniz Allah aşkına?
Yürümek mi? Abi öyle yürümek ya.
Yürümek mi?
Yaya geçidi çiziyorum.
Yürümek mi?
Yaya geçidi çiziyorum. İnsan çiziyorum. Allah aşkına ya.
Ha, kolay.
<laughs>
Kolay. Hadi.
Bakalım ne çizecek? O ne lan? Kesinlikle bu ara... Aa, buldum.
Aa nasıl ya?
Bisiklet değil.
Abim zaten otobüsü yazamadı.
Aa dur. Tüh be. Abi insan sandım ben.
Abi bisiklet gibi bir şey.
Tamam ben buldum abi. Nice.
E, bisiklet çizdim. Ne çizdim başka?
<laughs> Gerçekten bisiklet çizdim ya Uğur.
Abi hint ver. Ne olur hint ver ya.
Verme abi bak çok basit.
Yazamıyormuşum ya.
Ben veremiyorum ki şu an.
Ya biz ya verme zaten oğlum, çok basit.
Bu ne?
Bisiklete benzeyen ne olabilir başka? Elektrikli bisiklet yazıyorlarmış.
Allah'ım ya. Abi böyle bir şey mi olur ya?
Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Emre, biz, Emre bisiklete ne benzer? İki teker yine böyle. Ben mükemmel çizerdim onu ya.
Bu ne ya? Motosiklet değil ki. <laughs> Ah söyledin oğlum.
<laughs>
Emre bilmedi daha. Bilmedi mi?
Abi.
<laughs> İyi yazamadı zaten. <laughs>
Ya ne?
Motosiklet.
Motosiklet ne ya?
Motosiklet dedik biz o kadar, sen bilemezsin. Sen de dedin ya öyle motor.
Ee, evet. Evet Haktan'ı izliyoruz.
Abi niye hep böyle şeyler geliyor bana ya?
Bu ne lan?
Şey çiz. Dur. Arı çiz. Ya abi ya niye söylüyorsun? Ha, bunu anladınız artık ne olduğunu.
What? Arı.
Ama
Kelebek değil de ne abi?
Ha, arı arı. Aman.
alttakini cinsiyetine üsttekiyle birleştirin. Ben ne diyeyim artık?
Abi cinsiyetine. Arı kız mı?
Abi ya şu işte ya, söylemeyeceğim abi. Söylemeyeceğim.
Bu ne abi şimdi?
Abi çizemiyorum. Abi çöp adam çizemiyorum. Abi kafaya bak ya.
<laughs>
Hop hop hop.
Abi ya kafana.
E, ne yazdım ben burada?
Abi bu ne?
Abi Eren bildin mi?
Hayır.
Ben bildim.
Abi bak.
Hatta abi hiç ver bari ya.
Hiç vere, veremiyorum ki.
Ya dur abi, erkek arı ya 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 videoda bak.
Abi erkek ya.
Dur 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 dur.
Buraya erk yazıyorum, devamını getireceksin ya.
Durun bir dakika, susun bir dakika. Erkek arı yazdım ya yanlışlıkla.
<laughs>
Abi abi ya of, puan kaybettim.
Arıya kafa atan adam yazmış Eren.
<laughs>
<laughs> Arıya kafa adam.
Ya erkek arı yazdım ya. Görüyorsunuz
Bekle
Arı bir kere
işte.
bir saniye, nasıl yapabilirim?
gözümün altından sokmuşlar.
Hadi be.
Evet.
Eren kaçta bitiyor?
Benim baş parmağımın altında.
Eren kaçta bitiyor?
Ne kaçta bitiyor?
Bu tur.
Bilmiyorum. yüz yirmi galiba.
Oo yandık.
Biraz hızlı olursanız sanki ilerleyebileceğiz.
Abi bu ne ya?
Bekleyin, daha bitmedi, bekleyin.
Yazdılar.
Yazdı mı?
Şöyle.
Abi yılan dedik değil de.
<laughs> Ya ne yılanı ya? <laughs> Alakası yok.
Düşünüyorum da aklıma bir şey gelmiyor ya.
Abi yok ki böyle bir şey. Gerçek hayatta ben böyle bir şey görmedim zaten. Abi bu ne?
Yolda yılan var.
Ya.
Yoldaki yılan iş başında.
Ya ya. Yılan yok ki.
Emre bu ne?
Hadi lan.
Oğlum bu ne ya? Hint bir tane daha var.
Altı.
T.
Hadi bir tane daha verdim.
T R.
<laughs> Ya.
Bir tane daha ver. Emre sıfır puan.
Başka veremiyorum.
Emre sıfır puanmış.
Ya nasıl ya?
Neydi bu?
Neydi bu?
Tırtıl.
Abi tırtıl.
Abi tırtıl.
Allah kahretmesin.
Hayır. Tamam da toprak.
Abi şöyle çizmiş insan.
<laughs>
Ya ben öyle çizerim.
Yani mesela
Bir şey diyeceğim, bu ne?
Ben böyle kıçı havada çizerim.
arıya mesela ben, ben arıyı ilk önce tırtıl gibi çizmiştim. Aha.
Tamam.
Ne? Ha.
<laughs> Adam asmaca.
Kafa çizdim sana.
Adam asmaca.
Aa, bravo.
Hayır.
Ne? Değil abi.
Hayır.
Abi
Ne oldu?
Uğur sanki mikrofonu kapasan.
Tamam.
Ya ne mesaj geldi arkadaş. Benim yazacağım başka bir şey.
abi tavuk döner yazdım, et döner yazdım değil. Bu kesin dönerci ama. Dur. Yok be. Hint ver.
Vermiyorum abi, çok basit.
Ya abi ya.
Ya döner, dönerci ne abi?
Demedin abi.
Dönerci ne abi? Bir dakika dur, bir şey daha çiziyorum. Hatta bunu çizmeme bile gerek.
Benim dediğini yaz bakayım.
Ya helal olsun.
Ya.
Helal olsun sana ya.
Ya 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 ya.
Abi var ya Arda olmasa bilemiyordum.
Ya.
Ya biliş ne abi, büyük dönerci dükkanı ne olabilir, ne olabilir? Kasap ya.
Abi kasap kasap.
Kasap. Ant-Man ve Wasp ya.
Aa. <laughs> Aha. Uğur çizeyim.
Yeter ya. Ne yazdın arkadaş? Hala yazıyor. Evet. E, Uğur.
Ne?
Heh.
Adam.
Aa, adam yerine adam yazdım ya.
Adam.
Aha.
Evet seni dinliyoruz. Peki.
Tüh be. <laughs> Aha.
Kanmış.
Ya.
Abi benziyor.
Kan.
Uğur söyle yazman. Ya, yaz. Evet. Baş.
Abi.
Bilin artık abi ya.
Aynen. Ha.
Aa.
Abi.
Her iki yazdığım kelimeyi de yan yana koysanıza
Kanlı kafa.
Çocuk çocuktan mizah fışkırıyor.
be.
Allah'ım yarabbim ya.
Abi baş.
Ya bu muydu?
Abi ne var?
Mizah fışkırıyor. Mizah fışkırıyor çocuktan.
Abi.
E, haktan anla ya.
<laughs> Emre. O, o yaz Emre Emre yazdığı ilk kelimeyi birleştir bakayım.
Sen, sen muhteşemsin ya.
Ya. Ya.
Ya çok iyi ya.
Muhteşemsin ya.
Abi şimdi anladım ya.
Abi başkan Allah kahretmesin ya.
<laughs>
Ya başkan.
Ne? Abi çok kolay G G.
Uğur.
Abi o biraz fazla kaçtı. Dur şunu sileyim.
Hmm. Hadi abi.
Ne yapalım? Bir de sonra.
Yine mi arı?
Ya iyi Allah'tan arılı bir şey gelmedi ha.
<laughs> Bim.
Bu ne lan?
Ya.
Lan ya.
E ne?
Bravo.
Bu kadar.
Abi ne o zaman ne?
Çok yaklaştın Eren.
Abi kırmızı böyle hıyar gibi bir tane bomba var ya.
<laughs>
Evet.
Patlayan. <laughs>
Abi daha söyleme ya.
Ya bu ne oğlum ben?
Abi ne?
Eren çok rahat bilirsin. Daha geçen oyunda oynadık, bize bunları verdi.
İşte isim aklı gel is ay, gelmiyor. İsmi aklıma gelmiyor.
İki, iki. <laughs>
Abi neydi biliyorum, Dying Light'ta oynamış.
Çete bak, çete bak, çete bak.
Ha.
Bakma bakma. Ya hayır ya. Niye yazıyor?
Sonunda ya dinamit Emre dinamit yaz Emre dinamit. Dying Light'ta verdi bize bunları.
Yapamayacak.
Yazamadım.
Ya.
<laughs>
Oha dinamit yazdım bir şey çıktı.
Herkes aynı anda konuşmasın. Büyük ihtimal yan dinamit yazmışımdır Emre.
Dinamit yazdım.
Evet, seni izliyoruz Emre.
<laughs> Ya bu ne alaka ya?
Emre hep atlıyor atlıyor hiç.
Ben göbek nasıl çizeceğim?
Bir şey diyeceğim. Mizahı görüyor.
Aa Emre sen niye çizmiyorsun? Çok kolay.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Mizahı görüyor musunuz abi? Skip bet diyor abi. Sonra şey diyor. İp atlayan bir adam var.
Evet ip atlıyor. Evet ip atlayan bir adam. Anne adam abi. <clears throat> O ne lan? Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Aa bu çok kolay.
Bu ne lan?
Ya bu yatak oldu.
Ben de yasak yazacaktım.
Tamam Eren daha bir şey çizme. Çizme çizme çizme. Hiçbir şey çizme. Çok kafalar
Şu her şeyi kanıtlıyor zaten.
Evet sadece o abi.
O ne?
Sadece o. Ona odaklanın.
Bak abi çizdim buraya. Bakın abi çizdim buraya düzgün. Bakın abi şu.
Evet abi bak. Heh.
Şuraya verdi.
İşte bu ya.
Yani bir zahmet bilin abi. Ee, videoyu üç dakika sonra sonlandıracağım yirminci dakikada.
Okey.
Bir dakika yazamadım.
Heh. Onu ver. Aa.
Abi bir bitmedi şu ya video.
Bir,
Şu oyun bitmedi. Video ne alaka? Bu ne?
e, bir tane hint versene. Bir tane hint versene.
Evet bir tanesi var. Mükemmel. Bu ne bu? Mandalina değil bir şey.
Okey. Bildim.
Tamam abi.
Kolaydı.
Bu ne ya?
Türetin abi.
Abi yazdım onu ben.
Bundan türetin.
Ben yazdım abi.
Ya daha ne?
Hayır değil, değil, hayır değil. Tek, tek kelime ya.
Tamam. Yes. Abi de insan çiz.
Ya ne?
Bir de insan çiz Uğur.
Ya bu ne ya?
İnsan çiz.
Ya bu ne?
Bir dakika, insan anla şimdi. Şimdi anla. İnsanla pizza yan yana getir Emre. Pizzacı.
Ya.
Pizzacı.
Ben orada pizzacı yazmıştım.
Pizza yazdım. Pizza dilimi yazdım. Pizzacı yazmadım. Evet, Haktan seni izliyorum.
Haydele gel de bunu bilin şimdi.
O zaman geç.
Eren üç dakika, so- üç dakika sonra kapatıyor mu? Yoksa oyunun bitmesini mi bekliyorsun?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bakacağım. Hadi.
<laughs> Ya silah ne alaka?
Abi bu ne ya? Ne çizdim ben böyle?
Evet Haktan.
Abi ben abi şundan türetin ya.
Kaç kelime abi?
Şöyle yapıyorum.
Abi yol çiziyorsun, masa lambası çiziyorsun.
Hayır, daha büyük bu. Daha büyük. Buranın komple ismi.
Heh, buldum sonunda ya.
Ya ben bu, bu ne ya?
Sonunda ya.
Adı ne ki bunun? Ben bilmiyorum işte.
Araba falan çiz.
Hani böyle buralarda. Oğlum ben nasıl çizeyim şunu?
Bir şey diyeceğim, ben masa lambasını nasıl çevirdim onu? Cacık yazmış Emre. Bir şey diyemiyorum.
Çocuk yazan kim ya?
Çocuk.
Abi caddeydi ya.
Emre galiba.
Nasıl bir cadde çizdiysem artık.
Eren yüzde mi bitiyor bu?
yüz yirmide bitti de ben yüzde bitiririm onu.
Tamam, yüz olan kazansın o zaman.
Tamam, yüz olan kazansın, ben kazanacağım.
E ben de...
Emre, Emre hep, e, Emre hep patlıyor zaten.
Ya gardırop ne?
Ego salak.
Dolap.
Gardırop drop.
Ben nasıl çizeyim abi ya?
Tamam, skip yap, ben çizeyim.
Hayır, ben çizmek istiyorum ama.
Abi çiz çiz.
Ha, boş ver ya.
Aa geçti ya. Neyse.
Go. Let's go. Eren yavaş.
Ya rastgele yazıyorum abi işte. Denk gelir belki bir tane.
<laughs>
Bu ne? <clears throat> Abi ne olabilir bu?
Ya.
Bakın bu hep zıplayan bir hayvan. Tavşan değil.
Buldum. Bir şey diyeceğim, bir de K S yap şuraya.
Abi ben kazandım.
Haktan yendi.
E, Emre bu hayvanı kesin bilmiyordur.
Bu ne oğlum?
Zıplıyor diyorum ya.
Kanguru da geç. Kanguru da geç işte.
Tam da kanguruyu yazıyordum ya. Zaten ben kaybettim.
Tamam abi, Haktan yendi, ben ikinciyim, Eren üçüncü, Emre kaybetti.
Evet.
Neyse. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, biz açıkçası eğlendik. Ee, diyecek başka bir şeyim var mı? Ee, var. Like atın lütfen. Abone olursanız sevinirim. Bir de benim benim için abone olacağınız birkaç kanal var. Yani isterseniz olursunuz. Kardeş kanalları da ekleyeceğim onları. İki kanal. O açıklamaya koyarım onları. Lütfen onlara abone olup like falan atarsınız artık. Hadi görüşürüz. Bay bay.